Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi altı Ocak Cuma günü İzmir yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Antalya tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Antalya'da sekiz koşulu bir program söz konusu. İzmir'de ise altı koşulu bir program, tek altılı, her iki şehirde de birer altılı mevcut. E, o yüzden bütçeleri de denk olarak ayırdık. Antalya tahminlerini de seyrederseniz sevinirim arkadaşlar. Evet, İzmir'deki altı koşulu programa geçmeden önce kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim. Katıl üyeliği de bizim için önemli arkadaşlar, biliyorsunuz. Bildirim zilini açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bunun haricinde de arkadaşlar diğer bir kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı ismindeki kanalımızı da takip ederseniz orada da yarış videoları paylaşıyoruz sizlerle. Evet, şimdi tahminlere geçebiliriz. Saat yedide ilk yarış İzmir'de Hüseyin Özsakallı koşusu, kısa vade altı, dişilere mahsus dört yukarı İngilizler bin iki yüz metrede kum pistte çıkacaklar. dokuz safkanın mücadele edeceği bir yarış olacak arkadaşlar burası. Favori olarak değerlendirdiğimiz üç safkan var. üç atı bir arada yazarak oyunumuzu yapmayı planlıyoruz. Öncelikle Gülerce Ekürisi safkanı Mustafa Çiçek'le birlikte burada iki numara Ayurnamat Dilbağ takacak olan safkanla başlıyorum. yirmi bir gün evvel ikincilik elde etmişti. dört yarıştır kum pistte tabela yapıyor safkan ve yirmi bir gün evvel koşup kazanan isim en dış kulvardan çıkacak. Mehmet Kaya idaresinde sekiz numara No Heart'la devam edeceğiz arkadaşlar ki bu mesafede bir on üç yetmiş dokuz gibi muazzam bir dereceye sahip safkan. Zaten en iyi derece bir on bir elli dokuz pist rekoru görüyorsunuz ki bir on üç yetmiş dokuzda gayet yeterli bir derece, bilhassa da koştukları koşu düzeyini düşünürsek. Ve son olarak Kurtel Ekürisi safkanı Nevzat Avcı idaresindeki safkan dokuz numara Super Sweet burada arkadaşlar. Dilbağı takacak, starta kadar hem kapalı gözlükle hem de kulaklıkla getirilecek. Ayrıca önden giriş tercihli olacak safkan. Bu arada No Heart'ta da dilbağı ve starta kadar da kulaklık var. dokuz numara Super Sweet son yarışını yirmi sekiz gün evvel kazanırken son dört yarışında üç kez kazanma başarısı sergilemişti. iki sekiz dokuz üç adlı bir oyunla başlamayı tercih ettim arkadaşlar ilk ayağa. İkinci koşu saat yedi buçukta altı safkanın start alacağı bir yarış olacak. Satış bir koşu üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metrede kum piste çıkıyorlar. Arkadaşlar bu satış koşularının yanındaki bir, iki, üç, dört sadece satış miktarı ile ilgili bir meseleyi arz ediyor. Onun dışında atların düzeyiyle ilgili herhangi bir e, durum anlatmıyor bize. Yani o yüzden e, burada e, işte mesela düşük handikaplı atlar var şu anda. Ha, satış birse o zaman şu kadar handikap sadece koşar gibi düşünmeyin. Öyle bir durum söz konusu değil. Sadece satış miktarı ile ilgili bir mesele söz konusu arkadaşlar.
bu tür yarışlarda. Bu koşu için bizim favorimiz İbrahim Sefa Söğüt'le elli üç kiloya kadar da düşürülen safkan altı numara Apologize olacak arkadaşlar. beş gün evvel kötü bir yarış koşsa da safkan daha evvelki yarışını kazandı. Bu yıl içerisinde yarış kazanmış bir safkan, geçtiğimiz yılki son koşusunu da kazanmıştı. Şu anda yarış içerisinde iki numara Brillante rakip olabilir gibi gözüküyor. Biraz zorlarsa üç numara The Family of Ada ve beş numara Mert abinin rakip olabileceğini görüyoruz. Fakat ben arkadaşlar bu şartlar altında altı numara Apologize'ın kazanması gerektiğine inanıyorum ve altı numarayı sizlere tek olarak veriyorum. Biraz grubun müsait olmasından ve atın altı numaranın düzey olarak daha üst düzey bir safkan olmasından böyle bir tahminde bulundum. İdmanlarını şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın Apologize'ın son idmanı kırk dokuz otuz yirmi üç seksen. Gerçekten bu yarışı kazanmak için yeterli bir idmana ve tempoya da sahip safkan. Kondisyon olarak da iyi. beş gün evvel evet altıncı olmuş olabilir. Fakat safkanın genel kalite itibariyle daha önde olduğunu biliyoruz ve son yarışından bir önceki yarışında kazandığını unutmadan buradaki tahminimizi böyle yaptık arkadaşlar. altı tek. Üçüncü koşu saat sekizde beş safkanın start alacağı bir yarış. on beş handikap, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pist yarışı olacak arkadaşlar. beş safkanın içerisinde iki yarıştır ikincilik elde eden elli üç handikap puanında Muhammed Mirbilgin'le bu mesafede de koşmuş bir isim Thunder bir numaralı safkanla başlıyorum arkadaşlar. Cem Cem temsilcisi bir safkan bir numara Thunder bu koşuda favorim konumunda diyebilirim. Yalnız bu yarışta arkadaşlar beş atında kazanma ihtimali var. Bu yüzden bu koşuyu size oyunumuzu ikiye ayırarak vereceğiz. Küçük kupon ve geniş kupon şeklinde. Geniş kuponda bütün atları yazmanızı tavsiye edeceğiz. Küçük kupon içinse bir numara Thunder'ın yanına Gökhan Gökçe ile birlikte üç numara Berid'i ilave ederek iki atlı bir oyun yapabileceğinizi belirtmek istiyorum. Ya iki at ya beş at şeklinde buradaki tercihimizi yapıyoruz. Birdwood, King Devil ve Silent Destiny'yi ilave ederek beş ata çıkabilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü koşuya geçelim. Saat sekiz buçukta altı safkanın start alacağı bir yarış. Kısa vade sekiz, dört yaşlı Arap atları bin altı yüz metrede kum pistte çıkıyorlar arkadaşlar. Bu koşuda tabii çok formda gelen bir safkan rakiplerinden kendisini hemen sıyırıyor, belirtiyor. altı numara o bir Çelik start alacak Tolga Yıldız idaresinde. altı gün evvel sentetikte kazanan safkan son altı yarışının dördünü sentetikte koştu, üçünü kazandı, bir ikincilik elde etti ve kum pistteki iki yarışında da galibiyete ulaştı. altıda beş muazzam bir galibiyet yüzdesiyle geliyor Safkan. O bir Çelik altı numara bu koşuda bizim tek tavsiyemiz olacaktır sizlere. Tabi burada teke gitmek istemiyorum diyen varsa da zaten bir tane tekimiz olduğu için bir numara Büyük Menderes'i ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bu tür bir yarışta Büyük Menderes'te fırsat kollayacaktır. Tabi Eraykan mesela ne yapacak? O da yeni yeni form tutan bir safkan, Arman Okan'ın e, sahibi olduğu isim. Burada geniş bir kupon için altı bir iki üç safkanlı oyun tavsiyesinde bulunuyorum. Ama küçük kuponlarda altı numara O bir Çelik tek olarak bırakılmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani zaten o bir Çelik banko olacak bir isim. Ben sadece bir tane tek verdiğimiz için burada çok fazla zorlamak istemedim sizlere ama altı numara o bir Çelik dördüncü koşuda rahatlıkla tek olur yani. Beşinci koşu saat dokuzda şart üç, X birli bir yarış, yani Temmuz'dan beri şart üçü dolmamış olan safkanlar dört yukarı Arap atları bin dokuz yüzde kum piste çıkacaklar arkadaşlar. Burada çok daha net bir tek isim iki numara Bombacan Kadir Tokaçoğlu ile birlikte tek diyoruz arkadaşlar. on dokuz gün evvel start aldığı yarışında kazanan Safkan bu galibiyetiyle birlikte bize burada çok daha fazla güven verdi diyebiliriz. iki numara Bombacan bu grupta geçilmeyecektir diyorum. iki arkası dört sıralı ikilisini tavsiye ederim. Özekan'ın ikinci olmasını bekliyorum bu yarışta. iki arkası dört sıralı ikili oynayabilirsiniz. Altıncı ve sonuncu koşu saat dokuz buçukta şart üç, yine X birli bir koşu. Temmuz'dan beri şart üçü dolmamış olan dört yukarı İngilizler iki bin metrede kum piste çıkacaklar arkadaşlar. Bu yarışta sizlere tavsiyemiz şu şekildedir. dört numara Big Sadler Eren Aktu ile birlikte ilk önerimiz olacak. Ardından Kurtel Ekürisi Safkan'ı Nevzat Avcı biniyor. iki numara Touch of Heaven diyeceğiz. Hemen ardından bir numara Kafkas Bey diyeceğim. Dilbağ Takan Safkan bir hafta evvel dördüncü olurken bir önceki yarışını kazanmıştı. Bu isimlerle birlikte üç atlı bir oyun tavsiyemiz bulunuyor size. Geniş kupon için bu yarışta olur mu olur Mertcan Çelik'te altı numara Dream Dust'ı da deneyebilirsiniz arkadaşlar. dört iki bir yeterli olur. altı numara geniş kupon için ilave seçeneği olarak bırakmış vaziyette sizlere. Yine tabi Seddülbahir sekiz numaralı Safkan Mürsel Kayış'la birlikte geniş kupon için beşinci bir at olarak yazılabilir. Nitekim iki teke ve hatta üç teke çıkabileceğimiz bir oyun söz konusu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki beşinci koşuda iki numara Bombacan'ı tek verdik. dördüncü koşuda altı numara O bir Çelik'i tek verdik arkadaşlar ve Tabii bir diğer tekimiz de yine biliyorsunuz ki ikinci koşuda altı numara Apologize olmuştu. üç teke kadar çıkabildiğimiz bir oyun var. Hepsini tek atmak zorunda değilsiniz. E, alternatif önerilerini verdik. O atı yazmazsanız yanına şunu ilave edersiniz vesaire tarzında. E, Antalya tahminleri de yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek olalım diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.